Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin başlıyor.
Geldi geçti ömrüm benim şol yileşip geçmiş gibi. Hele bana şöyle gele şol göz açıp yummuş gibi. İş bu söze hak tanuktur, bu can gevdeye konuktur. Bir gün ola çıka gide kafesten kuş uçmuş gibi. Miskin Adem oglanını benzetmişler ekinciye. Kimi biter, kimi yiter, yere tohum saçmış gibi. Bu dünyada bir nesneye yanar içüm, göyner özüm. Yiğit iken ölenlere göy ekini biçmiş gibi. Bir hastaya vardın ise, bir içim su virdün ise, yarın anda karşı gele hak şarabın içmiş gibi. Bir miskini gördün ise, bir eskice virdün ise, yarın anda sana gele hak şarabın içmiş gibi. Yunus Emre, bu dünyada iki kişi kalır derler. Meğer Hızır İlyas ola, ab-ı hayat içmiş gibi. Yunus Emre'nin çok sevdiğim bir şiiridir. Geldi geçti ömrüm benim şiiri. O yüzden Şöyle Garip Bencileyin'de geldi geçti ömrüm benim e, dizesiyle başlayan şiirini biraz şerh etmek istedim. Şerh etmek demeyelim ona. Biraz üzerine konuşmak istedim. Yunus Emre'yi birkaç bakımdan konuşmayı çok seven biriyim ben. Öncelikle şunu söylemek lazım. Yunus Emre'nin Türkçesi, ben Ankara Beypazarı doğumlu e, biriyim. Yunus Emre'nin Türkçesiyle babaannemin konuştuğu Türkçe aynısının tıpkısı. Babaannem bu kelimeleri nereden biliyor diye düşündüğümü hatırlıyorum ben ergenliğim boyunca. Başkalarından hiç duymadığım kelimeler, başka şehirlerden olanlardan hiç duymadığım kelimeler. Onatça diyor mesela. Onatın düzgünce olduğunu ancak Yunus Emre'yi okuduğumda, İsmail Hakkı Ankaravi e, Hazretleri'nin Minhacı okuduğumda anladım ve dehşetle dilin devamlılığının Yunus Emre, işte İsmail Hakkı Ankaravi ve benzeri e, isimlerce, büyük şairlerce, büyük mütefekkirlerce sürdürüldüğünü fark ettim. Dil devamlılığı çok kritik bir meseledir milletler için. Çünkü milletlerin dil devamlılığı, milletlerin millet olma hususiyetini de Tamam eden, ikmal eden e, bir şeydir. Dolayısıyla ben babaannemle aynı dili konuşabiliyor ve ortak dil üzerinden anlaşıyordum onunla. Ve aslında sözlüğümün oluşmasında babaannemin büyük katkısı vardı. Fakat şunu bilmiyordum. Babaannemin sözlüğünü Yunus Emre oluşturmuş. Babaannemin sözlüğünü Hacı Bayram Veli oluşturmuş. Babaannemin sözlüğünü Ahmet Bican oluşturmuş. Bu sözlüğü bana devrediyor. Bu sözlük altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz yaşında bir sözlük. Bu sözlüğü devralmak demek, millet olmaklık bakımından bir sürdürülebilirlik ele geçirmek demek. Ama şimdi ben kendi kızıma nasıl bir sözlük devrettiğimi e, bilemiyorum. Çünkü artık sözlük devri kişiden kişiye değil, akıldan akıla, dijital akıldan insan aklına yahut nesneden insana, internetten çoluğa çocuğa aktarılıyor. Böyle olunca da millet devamlılığını sağlamak için ana şart olan ortak dili konuşma meselesi hayatımızdan giderek ayrılıyor. Söz gelimi e, internette çok yaygın tanımlardan biri. Son zamanlarda belki siz de duymuşsunuzdur. Boomer diyor mesela çocuk. Boomer. Boomer bunak demek aslında. Bunamak sizi mükellefiyet kelimesiyle, mükellef olmak kelimesiyle mutlak surette karşı karşıya getirecek bir kelime. Ama boomer öyle değil. Boomer size bunaklık, bunama, akıl, akla bağlı olarak mükellefiyet, mükellefiyetin önemi, kime mükellef deriz gibi soruları çağrıştıracak bir kelimeyken bunak, boomer birdenbire aptal bir yaşlı adamı, gerici bir yaşlı adamı tanımlamak için kullanılıyor. Bu da bizi dilsiz, yani dilin düşünme evreninin dışına çıkarma manasında dilsiz bırakıyor. Birincisi bu. İkincisi, Yunus Emre için söylenen e, dervişane laflar etti, hikmetli laflar etti gibi sözler vardır ve e, Yunus Emre Hazretlerini biraz böyle derviş meşrep olmakla, hatta biraz hümanizmle tanımlarlar. Yani bir lokma bir hırkaya razı bir derviş ve aynı zamanda insanları çok seven bir hümanist. Yunus bu ikisi de değil. Yunus bizatihi dili kuran, tevarüş ettiği dili yeniden kuran, tabiri caizse Anadolu'ya taşıran, Anadolu'da millet olmayı bir taraftan siyasi politik mekanizmayla sağlarken bir taraftan dil mekanizmasıyla sağlayan bir karakter her şeyden önce ve fakat daha önemlisi sırtında aba elinde asa bir derviş modeli değil. Yaşadığı çağa tanık, yaşadığı çağa tanık olduğunu gösteren şiirlerinden biri de bu şiir. Hem tasavvufi hikmetlerle, İslami hikmetlerle dolu, hem de birazdan söyleriz yaşadığı çağa tanıklık eden de bir e, şair. Çağının tanığı bu manada. Bir de bu şiir özelinde ve Yunus'un bütün şiirleri özelinde söylenmesi gereken şey belki de şu. E, bugün hala ortak kavram dünyamızın oluşmasında en çok kim etkili olmuştur diye sorsanız bana Yunus Emre derim. Çünkü birazdan bu şiirde hepimizin zaman zaman kullandığı bir takım benzetmeler duyacağız. Bu benzetmelerin tamamı Yunus'a ait değil. Ama bu benzetmelerin yaşamasını sağlayan isim Yunus Emre. Dolayısıyla ona ortak kavram dünyamız noktasında çok fazla şey borçlu olduğumuzu söylemek lazım. Geldi geçti ömrüm benim şol yil esüp geçmiş gibi, hele bana şöyle gele şol göz açıp yummuş gibi. E, ortak kavram dünyamızın hemen iki e, kavramıyla ilk iki dizede daha ilk beyitte e, insan ömrünü bir rüzgara benzetmek, insan ömrünün bütününü bir göz açıp kapama mesafesine indirgemek. Bunu mesela Bediüzzaman Said Nursi'de iki durak arası diye görüyoruz. Bazı mutasavvıflarda iki nefes arası diye görüyoruz. E, pek çok şairde, pek çok mutasavvıfta, pek çok ilim erbabında e, hayatı rüzgara benzetmek, geçici ve doğrudan nesnelere temas etme şansı olmayan, rüzgar nesnelere temas edemez. Onları ancak etkileyebilir. İnsan ömrünün e, adeta bir rüzgar gibi gelip geçtiği ve asıl olanın bu dünyadaki ömür değil, bu dünyanın iki durak arası bir esintiye maruz kalma biçimi olduğunu Yunus Emre nefis Türkçesiyle ve o ortak kavram dünyasını çok iyi süzerek bize söylemiş oluyor. İş bu söze hak tanuktur, bu can gevdeye konuktur. Bir gün ola çıka gide kafesten kuş uçmuş gibi. Ortak tanımlamalar devam ediyor. E yani ölümü, canın, ruhun bedenden ayrılmasını kafesten ayrılan bir kuşa benzetmek de bize Yunus dedemizden tevarüs eden, Yunus dedemizden miras kalan ve diğer bütün dedelerimizden miras kalan bir şey. Burada bir şeye dikkat çekmek lazım. Bir gün ola çıka gide kafesten kuş uçmuş gibi. Kafes, kuşun özgürlüğünü tanımlayan değil, aslında tanımlıyor bir bakıma da daraltan bir şeydir malum. Kafesteki kuş özgür değildir. E, o halde ruh bedende özgürce dolaşabilen bir şey değildir. Asıl özgürlük, e, asıl uykudan uyanış. Hatırlayalım Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i, insan uykudadır, ölünce uyanır.
Bir uykudan uyanış, bir özgürleşme anı olarak e, neredeyse bütün mutasavvıflar gibi, bütün İslam öğretisinin bütünü gibi asıl özgürlüğün ölümle birlikte başlayan özgürlük, ruhun bedenlenmesinin bir çeşit bu dünyaya mahsus bir hapis biçimi olduğunu çok net şekilde e, Yunus Emre yine bize aktarıyor ve bu bizim Yunus Emre'ye kendimizi borçlu hissetmemiz gereken bir şey. Çünkü kafes ve kuş benzetmesi, ruh ve beden benzetmesi, kafes, kuş, ruh, beden benzetmesi bize şiir bakımından da oldukça büyük imkanlar açmış yüzyıllar boyunca. Divan edebiyatında görüyoruz, e, geç dönem Osmanlı şiirinde görüyoruz, modern şiirde görüyoruz. Çok fazla Furuğ Ferruhzad, meşhur İranlı şair, diyor ki kuş ölür sen uçuşu hatırla. Yunus Emre'yi duymaksızın ama ortak kavram dünyasından hareketle, belki de duydu onu da bilemiyoruz ama ortak kavram dünyasından hareketle söyleniyor. Miskin Adem oglanını benzetmişler ekinciye. Kimi biter, kimi yiter. Yere tohum saçmış gibi. Burada kalbime gönlüme düşen ilk açılım olgunlaşma. Ekinci, yani satıha bir avuç buğday tohumu ekiyorsun. İnsanlar da dünyaya ekilmiş buğdaylara benziyorlar. Kimi bitiyor, olgunlaşıyor. Dünya hayatının hakkını vererek olgunlaşıyor. Dünya ile ilişkisini doğru kurarak olgunlaşıyor. Kimisi de bu ilişkiyi kuramadığı için yitiyor. Yitenin tane verme şansı yok. Yitenin bire beş, bire on, bire on beş, bire yirmi performans verme şansı yok. Ama bitenin, bu dünya hayatı dediğimiz toprakta bitebilenin, ayakta durabilenin, dünya ile ilişkisini doğru belirleyenin tane verme şansı çok yüksek. Mesela Allah dostları tane verme bakımından bire yüz, bire bin veren buğday başaklarına benzer bence. Yitmek, Allah hepimizi korusun. Yitmek beraberinde bir şeyi daha getirir, azmak. Yani kaybolmak. Türkçe'de malum haliniz azmak. Ee, Yunus Emre'den yardım alalım. Dört kitabın manisin gizlice bir elifte, B demen siz bana, B diyecek azaram. Kaybolurum diyor. Yitmenin e, zaten bugün gündelik Türkçe'de de yittim dediğimizde kayboldum diyoruz aslında. Yitirdim, kaybettim diyoruz. Azmakla yitmek, yani yiten birinin azmama şansı yok. Kelimelerin farklı anlamlarını da yardıma çağırarak şerh etmeye çalışıyorum. Yiten bir tohumun azmama şansı yok. Yani çünkü tohum olmaklığıyla kendini buğday zannetmektedir.
Tohum olmaklığıyla kendini buğday zannetmektedir. Oysa buğday olan tohumun kendisi değil, toprakta kök salabilme biçimidir. Toprakta tutunabilme biçimidir. Tutunacak mıyız, tutunmayacak mıyız? Biraz mesele buralarda. Bu dünyada, bu dünyada bir nesneye yanar içim, göğüner özüm, yiğit iken ölenlere gök ekini biçmiş gibi. Meşeler gövermiş varsın göversin diyor türkü. Yeşillenmek malum. Yeşil buğday biçilmez. Yeşil buğday biçilirse o buğdaydan un olmaz. Çünkü tane henüz olgunlaşmamıştır. Burada aslında bir Yunus Emre'nin yaşadığı çağa şahitlik etmesi e, meselesinden hareketle söyleyebiliriz ki Moğol akınlarıyla Anadolu'da kırılan genç insanlara samimiyetle üzülen bir çağının şahidi şairle karşı karşıyayız burada. Bu dünyada bir nesneye yanar içim, göğüner özüm, yiğit iken ölenlere göğ ekini biçmiş gibi. Daha gencecik ama ölüyor. Bu birinci anlam. Büyük şairlerin anlam katmanı oluşturmak gibi çok büyük bir başarısı vardır malum. O büyük başarıyı devam ettiriyor Yunus Emre'de. Bir başka şey, yiğit iken ölenlere tam olgunlaşmış tane verecek ama tane vermekten vazgeçiyor. Olgunluğuyla, yiğitliğiyle davranmaktan vazgeçiyor. O da bir göğ ekini biçme meselesi. İkinci bir anlam olarak o da bir göğ ekini biçme meselesi. Bir hastaya vardın ise, bir içim su virdün ise, yarın anda karşı gele hak şarabın içmiş gibi. Zekat, sadaka ve infak e, Allahü Teala'nın ayet-i kerimeleriyle, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleriyle, tabiri caizse başımıza vura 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 öğrettiği meseleler. Diyor ki ver, verirsen kurtulursun. Ver, verirsen malın eksilmez artar. İslam matematiği öyle çalışır. Verince eksilmez artar. Çıkarınca artar. Çıkarınca artar. Toplayınca azalır. Bereketi azalır ve tabii Allahü Teala'nın müjdeleri, infak, sadaka, zekat konusunda Allahü Teala'nın müjdeleri sınırsız, sınırsız. Yunus Emre yine çağına şahitlik ediyor bir taraftan. Ee, Anadolu gerçekten Moğol zulmüyle fakir, hastalıklı, yorgun. Malum Yunus Emre'nin ilk irşadı bir soruyladır. Annesi gönderir onu Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerine. Hacı Bektaş Veli Hazretleri der ki buğday mı istersin, nefes mi istersin? Buğday mı istersin, himmet mi istersin? Bizimkisi buğday ister.
Sonra çok pişman olur bundan. Ama burada dikkatinizi çekmek istediğim şey buğday. Yiyimlik, doyumluk Anadolu'da çok zor duruma gelmiş. Anadolu'nun bütün kaynaklarını Moğollar e, sömürmüş. Dönemin büyük emperyalistleri olarak sömürmüşler. Yunus Emre yine çağına şahitlik ederek diyor ki ver kardeşim, ver. Verirsen hem dayanışırız, kurtuluruz, hem sen bireysel olarak kurtulursun. Ve devam ediyor. Bir miskini gördün ise, bir eskice virdün ise, yarın anda sana gele hak şarabın içmiş gibi. Hak şarabı da ne güzel bir şeydir. Allahü Teala'nın cenneti tasvir ederken tanımladığı cennet içkilerinden biri hak şarabı. Hak şarabını içen tasavvufun bazı e, şarihleri diyelim ya da bazı mürşitleri Allahü Teala'yı görme, Allahü Teala'nın cemalini veçheden görme şartını hak şarabın içmeye bağlarlar. Divan edebiyatının sıklıkla kullandığı şarap kelimesinin, şarap imgesinin daha doğrusu açılımlarından biri budur. En sonuncusu da bildiğimiz, içtiğimizde bizi sarhoş edecek olan şaraptır. Ama ilk çağrışımları genellikle bu hak şarabı meselesidir. Dolayısıyla diyor ki Yunus Emre Hazretleri, ver kardeşim, verirsen hak şarabını içersin. Hak şarabını içersen Cemalullah'la müşerref olursun. Cemalullah'la bir kez müşerref olan insanın cennetten de istediği bir şey kalmaz artık. Cennetten de istediği bir şey kalmaz. Bırak dünyadan, bırak masivadan yani, maveradan da istediği bir şey kalmaz. O bir ruhun olgunlaşmasının, ekinin bitmesinin son demidir. Cemalullah'la müşerref olabilme anı, bir ekinin bitmesinin, olgunlaşmasının son anıdır. Yunus Emre, bu dünyada iki kişi kalır derler. Bu arada bilerek okuyorum. Yunus Emre bu dünyada iki kişi kalır derler diye de okuyabilirim. Miskin Adem oğlanını benzetmişler ekinciye diye de okuyabilirim ama metne sadık kalmayı çok önemsiyorum. Çünkü bu bizim dilimiz ve hiç değişmiyor neredeyse. Yunus Emre bu dünyada iki kişi kalır derler. Meğer Hızır İlyas ola, ab-ı hayat içmiş gibi. Tabii e, Hazreti Hızır'ın ve Hazreti İlyas'ın insan hayatıyla dünyada, dünya yok olana kadar, kıyamette yok olana kadar yaşayacaklarına dair bazı deliller, bazı işaretler, bazı kanaatler var. Bu kanaatleri paylaşırsınız, paylaşmazsanız bu ayrı. Ama Yunus Emre Hazretleri'nin yaptığı temel vurgu şu: sana da kalmayacak. Sen de kalmayacaksın. Eğer Hızır değilsen, İlyas değilsen, Ab-ı hayat içmediysen, insanlık tarihi boyunca bütün insanların peşinde koştuğu, aradığı ölümsüzlüğü sen bulmadıysan, bizatihi Allahü Teala'nın dünyanın ömrü boyunca ölümsüz olacaklarını beyan ettiği ya da beyan ettiğine inanılan Hızır ya da İlyas değilsen, bu dünya sana da kalmayacak. Hiçbir türlü bu dünya sana da kalmayacak. Şununla belki bitirmek lazım. Bana bazı genç şair arkadaşlar geliyor. Abi şiirle ilgileniyorum, bana ne önerirsiniz diyorlar. Ben de hiç duraksamadan tabii ki Yunus Emre okumanı öneririm diyorum. Bazıları şaşırıyor. Abi sen modern bir şairsin. Bize niye Yunus Emre ile başlamamızı öneriyorsun diyorlar. Ben de diyorum ki evladım, dükkanın sahibi o. Türkçenin sahibi o. Bu dili o kurdu. İçinde senin kaleminle oynaşacağın bu dili adam kurdu. Dükkanın sahibi o. Ve onun dönemindeki birkaç şair. Git önce dükkanın sahibinin imkanlarından haberdar ol. Ona karşı çıkacaksan, ki zaten okuduğunda ona karşı çıkamayacağını derhal anlıyorsun ama ona karşı çıkacaksan da dükkanın sahibinden haberdar olarak e, karşı çık. Önce dükkanın sahibi. Özellikle genç şair adaylarına, e, tasavvuf yolunda benim nasibim var mı diye yürümeye başlayan genç kardeşlerime, aman ha, Yunus Emre'yi satır satır okumadan ben e, biraz şiirden anlarım denmeye. Türkçeden anlamıyorsun eğer Yunus Emre'yi okumadıysan. Tasavvufa giremiyorsun henüz. Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen o yalan meselesini biraz tefekkür etmeden e, sufi meşrep bir tasavvuf erbabı olabilme şansın yok diyelim. Ve e, mymecra izleyicilerine selam edelim. Yunus okuyalım inşallah.
Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin sona erdi.